Merhaba değerli dostlar. Ders Dünyası nokta net olarak düzenlemiş olduğumuz Cumartesi derslerinden yeni bir dersteyiz. Bugün Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin yirmi birinci söz birinci makamdan dördüncü ikazı okuyacağız inşallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dördüncü ikaz. Ey sersem nefsim! Acaba şu vazife-i ubudiyet, yani namaz vazifesi, kulluk görevi neticesiz midir? Yani Allah'a kulluk yapmak, onun e, namaz kılmak onun için neticesiz midir? Yani sonuçsuz mudur? Ücreti az mıdır ki sana usanç veriyor? Yani sana niye usanç veriyor? Bir sonucu yok mu? Ya da ücreti mi az? Halbuki bir adam sana birkaç para verse veyahut seni korkutsa akşama kadar seni çalıştırır ve fütursuz çalışırsın. Yani usanmadan çalışırsın. Yani az bir maaşa, az bir yemeğe, az bir ücrete, e, az bir para veriyorlar. Onu akşama kadar yani değil mi? Deli gibi çalışıyoruz yani ve usanmadan çalışıyoruz. Yani az bir para verseler bile. Acaba bu misafirhane-i dünyada, bu dünya misafirhanesinde aciz, yani güçsüz ve fakir kalbine kut ve gına, gıda ve zenginlik. Bu acaba bu misafirhane-i dünyada, bu dünya misafirhanesinde aciz, güçsüz ve fakir kalbine kut ve gına, gıda ve zenginlik veriyor namaz. Elbette bir menzilin olan, bir evin mekanı olan kabrinde gıda ve ziya. Orada da kabirde bir gıda, yiyecek ve ışık. Ve her halde mahkemen olan mahşerde, yani haşir meydanında senet ve berat. Yani orada bir kurtuluş senedin senin mahkeme olacağız değil mi? Hepimiz mahşerde herkes, bütün insanlar dirilecek ve ne yaptığı, dünyada neler yaptığımız tek tek sorulacak. İşte orada en önemli belgelerden birisi de namaz olacak. Yani ya Rabbi ben senin için namaz kıldım, sana ibadet ettim, kulluk ettim. İşte onlar zaten görüntülerimiz, kayıtlarımız var. Melekler tarafından çekiliyor, alınıyor ya da artık başka bir cihaz mı diyelim, nasıl bir şeyler alınıyor yani. Ve istenildiği zaman dünyadaki bu hallerimiz, şu andaki halimiz bile, okuduğumuz halimiz, dinlediğimiz halimiz, yatarken, kalkarken, namaz kılarken, ibadet ederken ya da bir günah işlerken, her neyse hepsi kayıt altında ve istediğin zaman tak diye gösterilecek.
Ve her halde mahkemen olan mahşerde senet ve beraat. İşte orada en önemli belge, işte bakın dünyadaki halime bakın dediği zaman, işte açıldığı zaman namaz kılıp kılmadığımız orada ortaya çıkacak. İşte kıldıysak zaten nasıl kıldığımız da orada ortaya çıkacak tabii ki. Orada bir senet ve beraat. Ve ister istemez üstünden geçilecek Sırat Köprüsü'nde, Sırat Köprüsü cehennem üzerinde kurulu olan ve cennete gitmek için üzerinden geçilmesi gereken bir köprü. Yani oradan geçilecek bütün e, insanlar işte ne yapacak? E, cennete gide, gidecek olanlar oradan geçebilecek, cennete gidemeyecek olanlar oradan düşecek ya da cehenneme götürülecek. Demek ki ister istemez, yani istesen de istemesin de üstünden geçilecek olan Sırat Köprüsü'nde nur ve burak, ışık ve aydınlık ve burak, yani iman ehlini Sırat Köprüsü'nden geçirecek olan bir binek, ahiret bineği. Burak'ı şöyle ta- tarif ediyorlardı. Peygamberimiz de Miraç gecesinde e, Mescid-i Haram'dan Mescid-i e, e, Kudüs'teki mescide, Mescid-i Aksa'ya, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya gelirken Burak'la geldi. Yani nasıl o bineğin e, hızını şöyle e, tarif ediyor bazı kaynaklarla. Göz, uf, gözü ufku görüyor ya, gözünün gördüğü ufuk noktasına ayağını atıyor. Yani o kadar süratli. Yani bugün uçak e, diyoruz yani uçakla hani gidiliyor filan. Belki uçaktan da daha hızlı, yani gözünün gördüğü e, ufuk noktasına en son noktaya adımını atabilen bir e, binek. Böyle bir binek. Yani demek ki çok özel e, bir binek. E, tek kişilik binek. Yani belki işte Peygamberimiz o zaman binmiş. İşte bize de e, namaz nasıl olacakmış? Sırat Köprüsü'nde e, düzgün kıldığımız zaman e, ister istemez geçilecek olan Sırat Köprüsü'nde nur, hem bir aydınlık, önümüzü aydınlatan ışık, projektör gibi ve burak ve önümüz, orada bizi geçirecek olan binek olacak. Bir namaz neticesiz midir? Yani bir sonucu yok mudur? Veyahut ücreti az mıdır? Yani tabii ki neticesiz değil ve ücreti de az değil. Yani ebedi bir saadeti kazandırma neticesini verecek ve öyle bir ücretle ücretlendireceğiz Allah'ın dilemesi ve istemesiyle. Bir adam sana yüz liralık bir hediye vaat etse, yani birisi sana dese ki sana yüz lira verecek, o zaman yüz lira dedi işte bugünkü parayla nasıl diyelim e, milyarları geçen bir para. <clears throat> Sana vaat etse, söz verse, yüz gün seni çalıştırır. Yani yüz gün seni çalıştırsa, sana şunu vereceğim, sen şu işi yap dedi. Sana şöyle bir hediye vereceğim ya da para vereceğim ya da neyse altın vereceğim falan. Öyle bir vaatte bulundu, söz verdi. yüz gün ama şu işi yapacaksın dedi. yüz gün yani üç aydan fazla sen bu işi yaptığın zaman çalıştırır diyor.
<clears throat> Hulful vaat, yani vaadinden dönmek, hulf dönmek, hulful vaat sözünden dönmek, sözünden dönebilir adam, yani insan bu işte. İnsan böyle söz verip sözünden dönebilir. Hulful vaat edebilir. O adama itimat edersin. İşte sözünden dönebilecek, dönme ihtimali olan o adama güvenirsin. Ya bana böyle bir hediye verecek ya da çalışayım. Fütursuz işlersin ve usanmadan üç ay boyunca, üç aydan fazla o işi yaparsın. Acaba hulful vaat hakkına muhal olan, imkansız olan bir zat, yani sözünden dönmek onun hakkında imkansız olan bir zat. Yani Cenab-ı Hak sözünden niye dönsün ki? Yani sözünden dönecek bir durumu yok ki. Bir söz verdiyse onu yapar yani. Sözünden dönmek hakkında muhal olan bir zat, cennet gibi bir ücreti, namaz kılarsanız, ibadet edersiniz, iman edersiniz, size cennet vereceğim diye vaat etmiş. Cennet gibi bir ücreti, böyle bir ücret var. Ve saadet-i ebediye gibi sonsuz mutluluk gibi bir hediyeyi sana vaat etse, sana söz verse, bak sana ebedi bir cennet, ebedi bir mutluluk vereceğim. Bana ibadet, bana iman et, bana kulluk et, benim için namaz kıl deyip sana bunu vaat etse, pek az bir zamanda, değil mi? Yani yirmi dört saatte bir saat. Yani yirmi dört saatin zaten kaç saatini uykuda geçiriyoruz? Yani bir saat lazım bize. Bir dördüncü sözde geçiyor. Ee, bir saat abdestle beraber namaza kafidir. Ya yani bu farz namaza kafidir. İstersen sünnette kılarsın tabii ki. Pek az bir zamanda pek güzel bir vazifede, değil mi? Güzel vazifede, yani bir şey yapmıyoruz ki, abdestimizi alıyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Kıyamda duruyoruz. Allahu Ekber diyoruz. Rükuya gidiyoruz. Semi Allahu limen hamde diyoruz. Kalkıyoruz tekrar. Allahu Ekber diyoruz. Secdeye gidiyoruz. Allahu Ekber diyoruz. İşte bir daha kalkıyoruz. Sonra tekrar aynı şeyi yapıyoruz. Ondan sonra en son Allahu Ekber diyoruz. Teşehhüde oturuyoruz. Ettehiyyatı okuyup bitiriyoruz. Yani Fatiha okuyoruz. En önemli şey de Fatiha, Ettehiyyatı bileceksiniz. Bir iki de kısa süre bilseniz zaten namazla başlamış olursunuz. Yani orada hiçbir zorluğu yok ve güzel bir vazifede. Yani bir, bir yaratıcına kulluk ediyorsun, öyle ulvi yüce bir vazife yani. Güzel bir vazifede seni istihdam etse, seni bu şekilde çalıştırsa, yani çalıştırması da böyle yani. Öyle bir sırtında yük taşımıyorsun yani. Kaya taşımıyorsun. Ne bileyim patates çuvalı taşımıyorsun ya da un çuvalı taşımıyorsun, demir taşımıyorsun. Bir yük taşımıyorsun yani böyle. Yani saatlerce durmuyorsun yani. Seni pek güzel bir vazifede seni istihdam etse, evet, pek güzel bir vazifede seni istihdam etse, sen hizmet etmezsen veya isteksiz suhre gibi veya usançla, yani böyle suhre gibi, yani zoraki, angare iş görecek bir şekilde veya usançla yarım yamalak hizmetinle onu vaadinde ittiham, yani suçlasan ve hediyesini istihfaf etsen, hafife alsan, cennet gibi, ebedi mutluluk gibi bir hediyeyi hafife alsan veya sen vaadine dönersin diye ittiham etsen haşa, pek şiddetli bir tedibe, öyle bir e, duruma yaparsan o zaman çok şiddetli bir tedbir, edeplendirme, haddini bildirme. Değil mi? Sen ne diyorsun yani? Pek şiddetli bir tedibe ve dehşetli bir tazibe, azap verme, cezalandırmaya müstahak olacağını, hak edeceğini düşünmüyor musun? Şimdi böyle bir emir gelmiş, sen yapmıyorsun. Niye yapmıyorsun? Niye yapmıyorsun namaz kılmadıysan? Birkaç sebep var. Bir, Allah'a inancı yoktur. Zaten Allah'a inanmaması en büyük cezayı hak ediyor. Sen o zaman nereden geldin yani? Gökten mi geldin? Yerden mi çıktın? Yani gökten de gelsen, yerden de orada onun mülkü. Nereden geldin yani dünyaya? Nasıl geldin yani? Nasıl oldun? Nasıl oluştun? Tesadüfen mi? Kendi kendine mi oldun? Yani bu hayatı nereden buldun? Gidip marketten mi satın aldın yani? Nereden aldın yani bu hayatı? Dolayısıyla zaten iman etmese baştan zaten kaybediyor. En başta Allah'a inancı yoksa. Ya Allah'a inanıyorum diyor. Tamam, Müslümanım diyor. Tamam. E tamam, o zaman Allah'a inanıyorsun. Allah'ın emirleri var. Gönderdiği emirler var. Kur'an'ı var. Peygamberi var. O nasıl yapmış ona bakman gerekir. Emrediyor bir şeyler. E, namaz kıl diyor orada. E kılmazsan e peki niye kıl diyor. Kafir anladık. O inan etmiyor. O zaten hak ettiği cezayı alacak. Sen Müslümanım diyorsun. Ben Müslümanım diyorsun. E o zaman namaz kıl. Niye kılmıyorsun? Müslüman niye namaz kılmaz? Ya tembelliğinden kılmaz. Ya ne bileyim onu e, önemini bilmez. Ciddiye almaz. Nefsine zor gelir. Değil mi? Yani istek niye sebep? E işte o zaman sen eğer hizmet etmezsen, Allah'ın sana bu emri yerine getirmezsen veya isteksiz suhre gibi, yani sanki bir angarya gibi zoraki ya bu da nereden çıktı şimdi namaz falan ya kalkacağız ne yaptı diye düşünerek yaparsan bunu isteksiz bir şekilde veya usançla ya kılıyoruz kılıyoruz bitmiyor dersen, değil mi? Ya bu ne demek? Çok ağır şeyler yani bunlar. Yarım yamalak hizmetinle ya ama şu namaza kılayım da aradan geçiştireyim dersen, ya üstünden yük kalksın dersen bu da çok şey yani tehlikeli. Ya sen bu zor bir şey mi ki yani böyle ne diyeyim zora, yani zoraki yapıyorsun ya da yarım, yarım yamalak ya da usançla yapıyorsun. İşte bu hizmetini onu vaadine itham edersen, yani sen sana öyle bir ödül verilecek, öyle bir mükafat verilecek, onun huzuruna çıkıyorsun. Yarım yamalak iş yapıyorsun, usançla yapıyorsun. Üf, burada nereden verdi ya Rabbi der gibi haşa sümme haşa. Sanki onu itham eder gibi, yani sen bana verecek misin, vermeyecek misin cennetini, ne bileyim işte bana mükafat verecek misin der gibi haşa sümme haşa. İşte o zaman böyle böyle davranırsan, yani vücut dili diyoruz buna, ya da düşüncelerimizde, hareketlerimizde, davranışlarımızda bu şekilde davranırsak, onu itham eder bir şekilde ve hediyesini istihfaf etsen, yani o cenneti, ebedi mutlu hafife alsan, değil mi? Bu hafife alınacak bir şey mi yani? Bu dünyada mutlu olan ne? O kadar koşturuyoruz, o kadar çalışıyoruz, ağır işlerde çalışıyoruz, para kazanıyoruz, daha güzel hayatımızda koşturuyorsun. Bir şey hediye alma, yani güzel bir yaşamım olsun diye bu hediyeye ulaşmak için. E sana böyle ebedi mutluluk verilecek. Bunu yaparsan deniyor, sen bunu hafife alıyorsun.
Bu olacak şey değil yani. İstihfaf etsen pek şiddetli bir tedibe. O zaman çok şiddetli bir azarlama, haddini bildirme. Sen ne diyorsun yani? Sen ne yapıyorsun yani? Böyle, böyle, böyle namaz mı kılınır yani? Kılacaksan adam gibi kılacaksın yani. İsteyerek, arzu ederek, böyle yarım yamalak ya işte falan böyle angale değil, değil yani. O zaman tedibe hak edersin yani. Böyle nasıl derler? Yani tokada hak edersin yani. Haddini bildirirler yani o zaman. Kılacaksan adam gibi kılacaksın. Kılmayacaksan zaten kılmıyorsan zaten onda ayrı bir cezasını alacaksın. Yani iki durum var. Ya kılacaksın ya kılmayacaksın. Kılmıyorsa zaten oradan, yani kafir zaten oradan cezası. Müslüman diyorsun, kılmıyorsan onun zaten cezasını alacaksın. Sana emir etmiş Allah. Sen de inanıyorum diyorsun. İnandığı gibi yaşamıyorsun. Niye diye sorulacak. E, mazeretin yoksa çek cezanı denecek. Tamam, Müslüman diyorsun. Namaz kılıyorsun ama yarım yamalak kılıyorsan niye böyle kılıyorsun? Yani bir usançla böyle ne bileyim yapmacık bir şekilde ya da angare görerek niye böyle yapıyorsun? Sana verilen ödül mü az? Neticesiz mi? Ya da sana verilmeyeceğini mi düşünüyorsun? Yani o da bir e, tedibi, tokadı hak edebilirsiniz. Yani hak edebiliriz yani hepimiz kendimiz için de geçerli yani bunlar. Hep benim nefs zaten üstad diyor, ben nefsime yazdım bunu diyor. Kim isterse bunu benimle beraber dinlesin diyor. Biz ben de okuyan da dinleyen de şu anda bunu kendi içimize soracağız yani. Allah muhafaza, hemen böyle bir ruh hali, böyle bir duygu, böyle bir şeyse hemen estağfurullah ya Rabbi ben senin için namaz kılıyorum deyip hemen ondan uzaklaşmak gerekir. Ve dehşetli bir tazibe, yani o şekilde bir duygu düşünce olursa azap verme, cezalandırmaya müstahak olacağını, hak edeceğini düşünmüyor musun? Demek ki bunu düşüneceğiz. Bir usanç geliyorsa yani bu vaadinden mi dönecek Allah haşa veya verdiği ödül çok mu hafif alınacak bir şey deyip hemen silkinip kendimize gelmemiz lazım ki onun huzuruna çıkıyoruz. Böyle ağır bir şey de yapmıyoruz. Dünya, dünyada hapsin korkusundan en ağır işlerde fütursuz hizmet ettiğin halde, değil mi? Dünyada en ağır işlerde hapis korkusundan, hapse girmeyeyim diye en ağır işlerde hizmet ettiğin, usanmadan hizmet ettiğin halde cehennem gibi bir hapse ebedinin, ebedi sonsuz bir hapsin havfı, yani korkusu en hafif ve latif, hoş ve güzel bir hizmet için sana gayret vermiyor mu? Yani sen şimdi Müslüman diyorsun, namaz kılmıyorsun veya Müslüman diyorsun, yarım yamalak namaz kılıyorsun, geçiştirerek kılıyorsun. E sana yani o dünyadaki bir hapise girmeyeyim diye bu kadar korktuğuna, korkup ona göre koşturarak, fütursuz, usanmadan çalıştığın halde, ona uygun çalıştığın halde cehennem gibi bir hapse ebedi, ebedi bir hapis, sonsuz bir hapis. Senin o korkusu seni böyle bir gayrete getirmiyor mu yani? En hafif, yani hafif bir iş namaz kılmak ve latif ve güzel, hoş. Sen ondan bir lez- lezzetini almaya başlasan o kadar latif, o kadar hoş ki sen o zaman yani bu, bu sana bir gayret vermiyor mu yani? Bir namaz kıl bakalım. Hiç kılmayan, yani bu dersi dinleyip de hiç namaz kılmayanlar Bu dersten sonra bir Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim desin. Şeytandan Allah'a sığındım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum desin. Gitsin bir abdest alsın. İki rekat bir namaz kılsın. Bilsin bilmesin yani Fatiha'yı, sureleri biz Allahu Ekber desin. Elini, el pençesi divan dursun Allah'ın huzurunda. Kıbleye doğru dönün. Onun huzurunda şöyle bir eğilsin. Onun huzurunda bir secdeye kapansın. O ruh halini bir hissetsin bakalım yani. Ondan sonra da zaten bu latif, bu hoş şeyi aldığı zaman zaten sureleri de öğrenir, tadil erkanla nasıl namaz kılınacak öğrenir, hepsini öğrenir. Yeter ki o ruh halini bir içine sindirsin. Onun için e, dersimizi dinleyip de namaz kılmayanlar ya da yarım yamalak namaz kılanlar, usançla kılanlar şöyle bir silkinip kendine gelip böyle bir e, o latif, o hafif o hizmeti daha tatlı, daha güzel nasıl yapabilirim? O şuurlu, o böyle e, tadil erkana dikkat ederek onun huzurunda durma, o ruh halini nasıl yakalayabilirim? Ona biraz gayret edebiliriz. Gayret edelim inşallah. Ben de dahil, sizler de dahil. Allah'ın izni ve keremiyle. Diyerek bugünkü dersi de burada bitirmiş olalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Ya Rabbi, seni her türlü kusurdan tenzih ederiz. Senin bize öğrettiğinden başka bizim hiçbir bilgimiz yoktur. Sen her şeyi hakkıyla bilir, her işi hikmetle yaparsın. Ve bizim en son duamız alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd olsundur. Her türlü hamd, övgü, şükür ve minnet her kimden gelmiş ve her kime gitmişse aslında sadece ve sadece alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin.